Hadi bakayım. Bak küçük şampiyon. Beni iyi dinle. Sakın Suna ablayı üzmek, kızdırmak yok, tamam mı?
Tamam. Biz Suna ablayla çok iyi anlaşıyoruz zaten. Değil mi Suna abla?
Evet bir tanem, çok iyi anlaşıyoruz.
Farkındayım. Bu durum beni biraz kıskandırmaya başladı.
Hayır. Sen zaten işten geldikten sonra üçümüz daha iyi anlaşırız.
Tamam, anlaştık. Hadi bakalım, al profesörü de. Hadi sen ayakkabılarını giy, geliyorum ben de. Yani apar topar çağırdım seni böyle ama son zamanlarda Güneş bir tek senin yanında huysuzlanmıyor. Seninle çok mutlu. Maça da çıkmamı istemiyor biliyorsun.
Biliyorum.
Kusura bakma, yoruyorum seni.
Ne demek? Ben halimden memnunum.
Çok teşekkür ederim. Maçtan sonra gelir alırım Güneş'i.
Dikkat et olur mu? O ringten sağ salim in. Ve anlaştığımız gibi emanetimi bana geri getir.
Hiç merak etme.
İyi şanslar.
Sağ ol. Her şey için.